Hocanın Nemrutluğunun sebebi belli oldu.
Çok acı çekiyor kesin ya.
Bize de çektirmek istiyor ama.
Ne alakası var canım? Adamın canı yanıyor belli ki. Bilerek mi yapıyor?
Ya sen biraz fazla anlayışlı değil misin Zeynep?
Zeynep hep öyle.
Hep nasıl?
Sen daha düşünceli, anlayışlı bir insansın ya, onu söylüyorum.
Doğru. Hekimoğlu'nda doğum gününde bir tek hediye alan Zeynep'ti zaten. Sahi Zeynep sen ne yapmıştın Hekimoğlu'nda doğum gününde?
Sana ne?
Merak ettim sadece. Pardon.
Sana ne?
Şöyle yapma şu kıza.
Ne?
Kızın çok üstüne gidiyorsun. Bu kadar üstüne gitme. Bir de sen zaten Hekimoğlu'na toz kondurmazdın. Ne oldu?
Bununla bunun ne alakası var Mehmet Ali?
Peki, peki. Sen daha iyi bilirsin. Pardon.
Bir sağdan geliyorlar, bir sol. Ya ne diyeceğim, benim bir karnım acıktı sanki biraz. Bir şeyler mi yesek acaba?
Bana uyar, ben yerim.
Ben yemeyeceğim ya. Eve geçeceğim. Size afiyet olsun.
Sen tabii Zeynep'le yemek yemek için.
<laughs> Yok ya.
Ne yapalım o zaman? Başka zaman.
Başka zaman. O da mı gol değil be?
Efendim Zeynep, ne var?
Merhaba hocam, nasılsınız?
Söyle Zeynep, ne?
Ben nasıl olduğunuzu merak ettim de o yüzden aradım.
Hastaya mı bir şey oldu?
Ha, yok, yok hocam dedim ya, sizi merak ettim.
Hastaya bir şey olursa arayın beni, tamam? Hadi.
Tabii hocam. Hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.